Cefalar etsem almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yad ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene yar yar. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene yar yar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu evet, aklı olan Türk erkeği Rus bir kadınla evlenir. Neden böyle bir başlık attık? Çünkü bir Rus turist rehberi kadının Türk kadınlarıyla ilgili bir mektubu vardı. Bu videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Orada Türk kadınlarının Türk erkeklerine takındıkları tavırların ne kadar kötü olduğundan bahsediyordu. Bununla ilgili sayısız yorum ve mesaj aldım. Turist rehberi kadının haklı olduğuyla alakalı yorumlardı. Bir mesaj çok dikkatimi çekti. <laughs> Diyor ki, aklı olan Türk erkeği Rus kadınla evlenir. Türk erkeğinin bekaret peşinde koştuğunu göz önüne alacak olursak bu mesajların çoğu ciddi manada bir çelişki yaratıyor. Hem pastam dursun hem karnım doysun. Önce mesajları okumak istiyorum. Hayli komik mesajlar çünkü. Ben 3 yıllık evli bir erkek olarak Rus kadınının Türk kadınları hakkındaki yorumlarına %100 katılıyorum. İçimizdekilere tercüman oldu. Biri yine yazmış, Türk kadınları çok geveze. Kadın çok haklı. Sürekli kontrol altında tutmak istiyorlar Türk erkeklerini. Evet, Rus turist rehberi kadın çok haklı. <laughs> Biri şöyle komik bir yorum atmış. Türk kadını evlenip 2 çocuk doğurduktan sonra bu adam beni zor boşar diyorlar. Ama artık Türk erkekleri kaliteyi öğrendi. Artık kendilerine bir çeki düzen versinler Türk kadınları. Ya da Ruslara kocalarını kaptıracaklar. Tabii benim gibi 3 çocuklu bir erkek ne yapmalı? Teselliyi bunlarda arıyorum. Boşanamayacağıma göre diye yazmış. Yine bir arkadaşımızın şöyle bir yorumu var. Türk kadınları özgürlükleri eline geçtikten sonra yapmayacakları şey kalmadı. Dilleri pabuç gibi. Tavırlar yanlış, kapris diz boyu, sahiplenmek yok. Sahiplenme dediği neyse artık. Ayrıca aldatıldıktan sonra kocalarından boşanmayıp hayatı zindan ediyorlar adama diye yazmış. Birçok erkek yorumları şöyle geliyor. Bizi çok iyi anlamış bu kadın. Helal olsun bu kadına.
Çok takdir ettik. Türk kadınlarından çekmediğimiz kalmadı. O ne kardeşim, kapris. Ne sevdiği belli ne sevmediği. Birinin de mesajı çok hoşuma gitti. Açık söyleyeyim, çok güldüm. Vallahi hepsi demiş burnu Kaf Dağı'nda Türk kadınlarının. Parayı bulsam ben de o taraflara kaçıp birini bulacağım. <laughs> Türk kadınlarının işi zor, artık açıkta kaldık. Kadınlarına tavsiyem <laughs> akıllı olun, açıkta kalmayın diye yazmış. <laughs> Türk kadınlarına çok yüklenmişler. Hiçbiri nasıl yetiştirildi diye sormamışlar. Şimdi niye şikayet ettiklerini tam olarak da anlamış değilim. Neden diyeceksiniz? Türk kadını cefakar. Rus kadını çok geyşa ruhlu. Çok kolay yatağa atladığını hesaplayacak olursak ve bizim Türk erkeğimiz de aç olduğuna göre burada da bir sıkıntı şöyle başlıyor. Türk erkeği hem bakire bir kadın arıyor hem Rus kadınına bu kadar övgüler yağdırıyor. Çok enteresan. Size şu konuda katılıyorum. Rus kadınlarında ben şunu çok net bir şekilde gördüm. Rus kadınları bir yere gittin, oturdun, adamın yanında çıtı çıkmıyor. <laughs> Ses yok. Bizim Türk kadınları sürekli bir kontrol halinde. Adamı sürekli kontrol etmeye çalışıyor. Bizim bir arkadaşımız vardı iş yerinde. Sayısız kadınla gönül macerası yaşamış bir adam. Babasının isteği üzerine köyden göz açılmamış sığırcık yavrusu bir kadınla evlendi. Bakire buldu, evlendi. Bu adam çok tecrübe yaşamış kadınlarla. Şimdi böyle yaşamış bir adam normal ki kendisi gibi bir kadına güvenemeyeceği için gitti böyle birini tercih etti. Şimdi Türk erkeğinin gerçekte kafa yapısıyla davranışları, hayata bakış açıları birbirleriyle tam örtüşmüyor. Tam zıttı yaşayış tarzları, düşünce tarzları. Şimdi böyle bir kadın istiyorsun, yatağı güzel olsun, bakire olsun diyorsun. Yani bu çok büyük bir çelişki. Kadınların yetiştirilme tarzlarına baktığımız zaman da kadınlar daha evlendikleri gün bile gerdeğe gireceği zaman annesi aman kızım dikkat et, seni tecrübeli zanneder. Sesini falan biraz düşük tut, zevk aldığını belli etme. Adam seni zanneder diye öğretilen bir sistemde bu kadının nasıl gelişebileceğini düşünüyorsunuz? Türk kadınına genelde verilen görev de bana hizmet etsin. Evliliklerin çoğu bu. Anneme hizmet etsin, bana hizmet etsin, bağımlı olsun. Bağımlılıktan bahsediyorum. Bakın bu da sadakat değil. Bir evlilikte yazılı olmayan kurallardan bir tanesi sadakat. Burada bağımlılıktan bahsediyorum. Benim sözümden dışarı çıkmasın, hiçbir şey de bilmesin. Kendi eşine geldiği zaman bir sürü kurallar sıralayabiliyor. Ama hala Rus kadının da gözü. Arkadaşımın biri şöyle anlattı. Ya ben de Rusları çok seviyorum. Ya bir görsen kadın dedi, ne yaptı biliyor musun? 200 dolara evimi temizledi.
Üstümü başımı temizledi, banyomu <laughs> yaptırdı, hastalandığım zaman başımda bekledi. Bunu kesinlikle Türk kadına yaptıramazsın. Rus kadını geyşa ruhlu, böyle seviyor. Ama bu formül çok kurnazlar. O konuda da kesinlikle ellerine Türk kadını su dökemez. Çok kurnazlar. Şimdi adam soruyor. Diyor ki hayatım nereye gitmek istersin? Sen nereye istersin? Adam da biliyor ki kendi istediği bir yere götürdüğü zaman o kadın zaten müthiş surat asacak orada. Onu da çekemeyeceğine göre yine kadının dediği oluyor. Bir erkeği parmağında çevirme metotlarını çok güzel biliyorlar. Evet, o yönden haklısınız. Türk kadını dırdırcı. Saatlerce otursun, Rus kadını hiç konuşmaz. O konuda doğru. Güzellik. Güzellik göreceli bir kavram. Türk kadınlarının çok kontrolcü olduğunu söylüyorlar. Kontrolcü mü? Evet. Sürekli yoklama çeker. Neredesin? Ne yapıyorsun? <laughs> Cem Yılmaz geldi aklıma. Üzerlerinde bir gri eşofman. <laughs> Bütün gün kanepede yatıp ondan sonra da sanki Boeing uçurmuş gibi <laughs> sürekli bir şikayet. Elinde kumanda, böyle anlatmıştı Türk kadınları ile ilgili. Türk kadınları erkeğin istediği kalıplarda sıkışmış kalmış. Yetiştirilişine baktığın zaman annesinden ve anneannesinden ne gördüyse o gelenek ve görenek üzerine yaşıyor. Türk kadınları gerçekten bir erkeği dört koldan yönetmeye <laughs> çalışır. Öyle tatmin oluyor. O da öyle öğrenmiş. Rus kadınları çok şikayetçi değil. Çok şikayetçi bir tavra bürünmüyorlar. Ama Türk erkeğiyle evlendikten sonra daha farklı bir yapıya büründüklerini de gördüm. Çok yakınım bir Rus kadınla evli. Kadın ilk önce markalarla ilgilenmezken, sıradan bir küçücük bir hediyeye mutlu olurken şimdi markasız hediyeyi kabul etmez durumda. Zamanla o yere kapak atayım, ondan sonra ben bilirim yapacağım düşüncesiyle hareket ettikleri için evet, ilk başlarda bakıyorsunuz her yola geliyor. Türk kadınları eline su dökemez ya Rus kadın, ne diyorsun sen abi, müthiş bir şey. Sanki kendi kimden doğduysa. Bu gidişle Türk kadınları hakkında da şikayetler <laughs> bitmeyecek görünen o. Birçok da Türk erkeği Rusya'da yaşamış. Rus kadınlarının da patateslerine ortak olmuşlar, yemişler, birlikte olmuşlar. Çok güzel günler geçirdik, unutamıyoruz. O kadar güzel günlerdi ki diyerek kendilerini avutup sürekli askerlik anılarını anlatır gibi Ruslarla olan hikayelerini anlatmaya devam edecekler gibi görünüyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.